Herkese merhaba. Yeni bir Solid Edge eğitim içeriği videosuyla daha sizlerleyiz. Bugün buradaki Shock Assembly dosyasını, buradaki montaj dosyasını beraber gerçekleştirmeye çalışacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden parçaları çizmeye başlayalım. Öncelikle burada ölçüsü verilen bracket kısmını part dosyasıyla izometrik part dosyasında ordered ortamda çizelim beraber. Öncelikle front view'dan başlayacağım çizme. Ön görünüşten başlayacağım. Buranın 3 çizimini çizip sonra offset ile birlikte aşağı doğru 30'luk vereceğim. İsterseniz hemen başlayalım vakit kaybetmeden. İzometrik part dosyama geliyorum. Sketch'e tıklıyorum. Ön düzlemimi seçiyorum. Sonra line komutundayken simetriye tıklıyorum. Ve şuraya doğru 375 değerinde bir adet çizgi bırakıyorum. Daha sonra soldan yukarı doğru tam olarak 238'lik bir çıkış gerçekleştiriyorum. Ama 238 tabandan olduğu için buradan itibaren 208'lik bir çıkma gerçekleştirmem gerekiyor. 208 değerine giriyorum. Buraya da 90 dereceye girdim. Enter'la onayladım. Daha sonra sola doğru 950 eksi 375 bölü 2 gitmem gerekiyor. Yani 575 bölü 2 sola doğru gitmem gerekiyor. Bu değerimi girdim. Enter'la onayladım. Daha sonra mirror komutuma geliyorum. Şuradaki iki çizgimi seçip Z eksenine göre aynalıyorum. Daha sonra offset komutuma tıklıyorum. Chain seçiliyken 30 mesafesinde aşağı doğru bir adet offset gerçekleştiriyorum. Line komutuma gelip buradaki kısımları kapatıyorum birleştirerek. Daha sonra buradaki 20 ve 50'lik radüsleri vermem gerekiyor. Şu 4 radüs 20'lik, şuradaki 2 radüs ise 50'lik olacak şekilde. Fillet komutuma geliyorum. Değerimi giriyorum 20 değerime. Burada köşemi seçtim. Burada köşemi seçtim. Burada köşemi seçtim. Ve son olarak burayı da seçiyorum. Daha sonra 50 değerini giriyorum radüs değeri olarak. Bu köşemi seçtim ve bu köşemi de seçip işlemi tamamlıyorum. Daha sonra Close Sketch diyorum. Sağ tıkla onayladım. Cancel ile işlemden çıktım. Base referans plane'lerimi gizliyorum ve 300 derinliğinde bir adet extrude gerçekleştiriyorum simetrik olarak.
Extrude'a geldim. Çizimimi seçtim. Ve simetrik olarak 300 değerine giriyorum. Sol tıkla, sağ tıkla onayladım. Cancel dedim. İşlemden çıktım. Sketch'imi gizliyorum. Şu ortadaki silindiri oluşturmak istiyorum. Onun için de 225'e tam olarak 225'e 175 çapında 2 adet circle bırakmam gerekiyor. Ve ortasına da 75'lik delik için bir adet circle bırakacağım. 225, 175 ve 75 değerleri olacak. Sketch'e tıklıyorum. Buradaki yüzümü seçiyorum. Tam orijine zaten denk geliyor. Şuraya 225, 175 ve 75 değerinde 3 adet circle bırakıyorum. Close Sketch diyorum. <clears throat> Finish diyorum. Cancel ile işlemden çıkıyorum. Daha sonra derinliğine bakıyorum. Yerden itibaren tam tamına 170'miş. Yani burası 30 olduğu için 140'lık bir yükseliş gerçekleşecek. Extrude'a geliyorum. Buradaki yüzümü ve buradaki yüzümü seçiyorum. Burada one side olarak yukarı doğru tam tamına 140'lık bir yükseltme gerçekleştiriyorum. Bir derinlik tanımlıyorum. Enter dedim. Sol tıkla yönümü onayladım. Sağ tıkla işlemi kapattım. Daha sonra ortadaki deliğime geliyorum. Onu seçiyorum. Aşağı doğru 75'lik bir boşaltma gerçekleştiriyorum. Cancel işlemden çıktım. Sketch'imi gizledim. Daha sonra şuradaki delikleri vermem gerekiyor. Deliklerin çapı 50, 2 tane ve 120'ye 150 mesafesinde köşelerden. Sketch'e tıklıyorum. Buradaki plane'imi seçiyorum. 50'lik bir adet circle bıraktım herhangi bir yere. Ölçüsünü girdim. Köşelerden mesafesini giriyorum. Dikeydeki mesafesi 150, yataydaki 120 idi. 150'yi girdim. Yatayda da 120 değerini giriyorum. Daha sonra mirror komutumla beraber buradaki deliğimi seçiyorum ve y eksenine göre aynalama gerçekleştiriyorum. Sağ tıkla onayladım. Close Sketch deyip işlemden de çıktım. Finish diyorum, cancel diyorum. Extrude'a geliyorum. Buradaki sketchlerimi seçiyorum ve boşaltma işlemini gerçekleştiriyorum. Sağ tıkla onayladım. Cancel dedim, işlemden çıktım. Sketch'i de bu şekilde gizledim. Bracket kısmının çizimi bu şekildeydi. İsterseniz bunu kaydedip vakit kaybetmeden pivot kısmında beraber çizelim.
Hemen bunu kaydediyorum. Ve ismini de bracket olarak ayarlıyorum. Enter ile birlikte onayladım, kaydettim. Ctrl New ile yeni bir izometrik part dosyası açıyorum. Base referans plane'lerimi aktif ediyorum. Bunu çizerken bunda da önce front view'dan başlayacağım. Tam olarak merkezden, orijinden başlayacağım. Bu delikleri orijine koyacağım. Oradan itibaren ilerlemeye başlayacağım. 150'ye 150 çapı ve 106 yarıçapında 2 adet circle çizeceğim önce. Sketch'e geliyorum. Front view'umu seçiyorum. Circle by Center Point yardımıyla 150'ye R'si yani yarıçapı 106 olan 2 adet circle bırakıyorum. Bunların ölçülerini giriyorum. Bunu yarıçap olarak giriyorum. Daha sonra yukarı doğru totalde 132 mesafesine orijinden bir adet 650'lik çizgi çekiyorum. S'ye bastım, simetriye geçtim. Tam merkezi orijine gelecek şekilde 650 değerim. Öyle hatırlıyorum. Tekrar kontrol edeceğim. Evet, değerim 650. Aradaki mesafede 132 olacak şekilde. Smart Dimension'a buraya 650 olduğunu giriyorum. Ve aradaki mesafenin de 132 olduğunu giriyorum. Bunun haricinde şurada 32'lik bir adet derinlik tanımlamam gerekiyor. Bir adet offset vereceğim. Hemen onu da vereyim. Offset'e tıklıyorum. 32 değerini giriyorum. Buradaki çizgimi seçiyorum. Sağ tıkla onaylayıp aşağı doğru 32 değerine 32'lik bir offset gerçekleştiriyorum. Daha sonra line komutuma geliyorum. Şuradaki silhouette pointlerden yakalayıp çizimimi gerçekleştiriyorum. Daha sonra trim komutuyla beraber şuralardan kurtuluyorum. Line komutuyla buraları birleştirip açık kısımları kapalı bir yüzey haline getiriyorum. En son olarak şuradaki 50'lik radüsleri atmam gerekiyor. Hemen fillet komutuma geliyorum. 50 değerini girip buradaki köşemi seçiyorum. Daha sonra buradaki köşemi seçiyorum.
Daha sonra Close Sketch deyip işlemden çıkıyorum. Finish diyorum, Cancel diyorum. Bu şekilde çizim, sketch'im gerçekleşmiş oluyor. Bunu 250'lik offset yapmam gerekiyor. Hemen onu gerçekleştiriyorum. Extrude'a geliyorum. Buradaki sketch'imi seçtim. Simetrik bir şekilde 250 değerime girdim. Enter dedim. Sağ tıkla onayladım. Cancel dedim. Bu şekilde sketch'imi gizleyip hatta base referans plane'lerimi de gizleyip çizimi ana hatları oluşmuş oldu. Daha sonra üstteki kısmı, üst görünüşü detaylarını çizmem gerekiyor. 25 çapında 4 adet delik girmem gerekiyor. Bu 25 çapındaki delikleri de köşelerden yatayda 75, dikeyde 62,5 olacak şekilde girmem gerekiyor. Sketch'e tıklıyorum. Şeklimin üst yüzeyini seçiyorum. Ve Circle by Center Point komutuna 25 değerini giriyorum. Şuraya bırakıyorum. Herhangi bir yere. Dikeydeki uzunluğum 62.5'te. Yataydaki uzunluğum ise 75'te. Bu şekilde deliğimi bıraktım. Çapını da gireyim. 25 değerinde girdim. Daha sonra mirror komutuna geliyorum. Buradaki deliğimi seçip Y'ye göre, sonra X'e göre, sonra tekrar Y'ye göre aynalıyorum. Aralarındaki mesafeyi tekrar kontrol etmek istiyorum. 500 olması gerekiyor. Evet. Ve burası 125. Evet, doğru bir şekilde aynalama gerçekleşmiş oldu. Bunlar boydan boya delik olacak şekilde. Bunları da deldikten sonra bu parçamızın çizimi bitmiş oluyor. Extrude'a geliyorum. Select from Sketch'teyken buradaki deliklerimi seçtim. Ve sol tıkla delik işlemini yaptım. Sağ tıkla onayladım. Cancel deyip işlemi kapatıyorum. Sketch'imi de kapattıktan sonra buradaki görüntünün de hazır olduğunu görebilirsiniz. Buradaki parçanın. İsmi neydi bunun? Pivot şeklinde bunu da kaydediyorum. Enter dedim. Bunu da kaydettim. Parçamızın geri kalan çizimlerini ve montajını başka videoda yapmaya karar verdim. Çünkü videonun çok uzamasını istemiyorum. Sizin de sıkmamak adına. Şimdilik bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz. Part 2'de görüşmek üzere.